Selamlar, ben STARATÖR. Bugün size o herkesin beklediği patronlar gösterisini sunmaktayım. Yarışmacılarımızı arenaya alalım. Bütün Sarmaş kenti gösterime bekliyorum. Şey, unutmadan giriş ücreti her yeni seyirci için yüzde sıfır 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 virgül bir daha indirimli. Söyleyin bana, kim bu fırsatı kaçırmak ister ki? Mükemmel, yemlerim her zaman işe yarar. Ha, siz kendi adınıza konuşun kapitaller. Ah Küp, arkadaşına yardım etmekte ne kadar istekli olduğunu görüyorum. Çok cesursun ve bir o kadar fikirsiz. Ü, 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 bunu yapamazsın. Müdürüne karşı mı geliyorsun? Öyleyse kovuldun. Ha ha ha. Bu gösteri her saniye daha da eğlenceli oluyor. Ah, ha, tamam, tamam. Sakin ol STARATÖR, sakin ol. Daha çok savaş izleyeceğiz nasıl olsa. Bu ampulün arenadan çıkıp kuşburnu suyu almasına kim izin verdi? Bu arzuya sadece şaşkınım. Benim adım STARATÖR. STARATÖR dedim. Ee, bu kadardı. Ee, yani yapabildiğimi yapmaya çalıştım. İyi oldu mu bilmiyorum. Umarım iyi olmuştur. Umarım beğenirsin. Ritim.